Hala inanamıyorum Allah'ım. Keşke bütün bu olanlar kötü bir rüya olsa. Keşke uyansam ve bugün olanlar hiç yaşanmasa. Yazıklar olsun Selena. Yazıklar olsun. Bütün hayallerimi yıktın.
Nasıl yani? Sırf notu yazanın kim olduğunu söylemediğim için her şeyi bitirecek misin?
Evet Selena. Saklanacak bir şeyin olduğu ilişki, ilişki değildir. Kusura bakma. Çıkarken kapıyı çekersin.
Peki Burak. Gidiyorum. Yalnız şunu unutma. Bir ilişkide sadakat kadar güven de önemlidir.
Kızlar, bugün Burak beni ne kadar çok sevdiğini bir kere daha ispatladı. Ve ben de ödül olarak ona harika bir sürpriz yapmak için kullanacağım tokayı.
Bunu bana yapmayacaktın Selena. Tek suçum seni sevmek olmuştu. Bu suçun cezası bu kadar ağır olmamalıydı. Nasıl yaptın bunu bana Selena? Nasıl? Bunu hak edecek ne yaptım ben?